Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu önümdeki şeylere bakacağız. Puanlayacağız da daha doğrusu. Puanlamayabiliriz. Ben bunu çok seviyorum. Ve artık deniz videolarımda suyun altına sokabileceğim. Arkadaşlar zaten biliyorsunuzdur ki benim hiç deniz videom olmadı. Böyle bir şey var. Takmaya çalışacağım şimdi ben onu açıp da. Wow. Aa arkadaşlar bu çok şey. Neyse bu ipi falan. İpi var bunda. Bu ipli arkadaşlar. Şimdi bunu içeri koyuyoruz. Yani bunu böyle aşağı sarkması için kağıt yırtıldı. Arkadaşlar ben bunu buraya koyuyorum. Kağıt yırtıldı çünkü. Bunu da şuraya koyuyorum. Evet, şimdi bu önümdeki pakette ne çıkıyor? Bu paketi buraya koyalım. Güzel içinde. Böyle artık makyaj ve bakım videomda bunu kullanacağım. Arkadaşlar doğru yaptıysam like atın, yanlış yaptıysam abone olun. Böyle oldu. <laughs> Artık makyaj falan videomda bunları göreceksiniz. Ve bomba konuya geldik. Arkadaşlar kışlık şeyler aldık bana. Kış için bir şeyler aldık. Kış için yani bir kıyafetler aldık iki tane. Heh, geldiniz. Birincisi bu böyle. Benim burama geliyor. Tam oluyor. Şöyle kıyafet buraya koyalım. Bir tane de böyle üst var. Şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Tabii ki de çıkarıp da denemeyeceğim üstüne. Şöyle burada deneyeceğim. Üstüne deneyeceğim. İçinde nefes alamadım. Ve içi yumuşacık arkadaşlar. Şöyle giyiyorum. Giyebilirsem giyiyorum.
Bana böyle oluyor arkadaşlar bu. Donunu da giyeceğim. <laughs> Arkadaşlar iyice terledim. Arkadaşlar birkaç gün video atamamıştım çünkü boynum tutulmuştu. Neden? Sıcaktan. Şimdi de buna deniyoruz. Allah Allah. Aa! Düşüyorum. Düşüyordum sonsuz aşk. Arkadaşlar bunlar bana çok... Ne geliyor bunlar bana? Arkadaşlar ki giyemiyorum. Arkadaşlar bunu giydim ve çıkartacağım şimdi. Ah sıcak bastı. Durun. Baby. Ah. Arkadaşlar. Oh. Oh. Arkadaşlar bunu çıkarmak da ne zor. Arkadaşlar. Tamam. 2 saat bunda uğraştım. Ve bir alt üst takım daha geliyor. Kesin bu ondan daha güzel diyebilirsiniz. Çünkü bakın don bu. Sürpriz konu olduğu için bunu rahatlıkla giyebilirim arkadaşlar. Size göstereyim. Rahatlıkla giyebilirim dedikten sonra ben giyemiyorum. <laughs> Giyemiyorum. Ayaklarım kaldı. Ayaklarım gözüküyor. Bakın böyle. Şimdi bu ondan daha çok buk çıkar diye düşünüyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorumlar kısmına tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.